Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. on altı Mayıs Salı Adana koşu yorumlarıyla bir kez daha sizlerle birlikteyim. Adana'da dokuz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben yine kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Erkan Tunç'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Süah Yıldızı isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan dört numaralı You Can Trust Me isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı King Mbappe ve Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Kozmedem Yanskaya isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı Arapların bin yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan bir numaralı Ser Şövalye isimli safkana vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek rakip olaraksa Mustafa Kemal Kumbasar'la piste çıkacak olan iki numaralı Mamasita Bonita isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Emrah Sincan'la piste çıkacak olan üç numaralı King Gökhan isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halef katıyla piste çıkacak olan dört numaralı Kumbaro isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Fesih Çetinbaş'la piste çıkacak olan yedi numaralı My Little Girl isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mert Gökalp Arslan'la piste çıkacak olan üç numaralı Lady Sephora isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Uğur Temur'la piste çıkacak olan dört numaralı Noro Surgeon isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan bir numaralı Speed Blue isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise dört ve yukarı Arapların iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ali Kaçmaz'la piste çıkacak olan altı numaralı Miraslanı isimli safkana vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek rakip olaraksa Serkan Yıldız'la piste çıkacak olan üç numaralı Tatmar Bey isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı Hard Worker isimli safkanı günün banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise dört ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mert Ali Solmaz'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Casablanca isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan üç numaralı John Balarkon isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Emrah Sincan'la piste çıkacak olan altı numaralı Line Child isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Fesih Çetinbaş'la piste çıkacak olan bir numaralı Atlıkaya isimli safkanı vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek rakip olaraksa Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan beş numaralı Rüzgar Uğur isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün dokuzuncu koşusu ve son yarışına geldiğimizde ise dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Serkan Yıldız'la piste çıkacak olan beş numaralı Yiğit Batuhan isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Velat Demir'le piste çıkacak olan dokuz numaralı Ulu Batur isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Benim Adana koşu tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.